Misafirim, özlediğim bir arkadaşım. Girne'den Selçuk. Selçuk'la bir çekim yapacağız. kırk burning altı giriyoruz. iki bin dolar mı yükledik Selçuk?
iki bin, iki bin.
iki bin dolar yükledik. Hedef ne koyalım? Bir şey koyalım.
Ya yok ya, on bin dolar bile çok.
on bin dolar. beş bin dolar.
altı yedi bin dolara razıyım ben abi ya.
beş bin.
beş bin de olur.
Tamam, beş binde kalkıyoruz.
beş binde kalkıyoruz.
İnşallah beş binde beraber kalkacağız.
İnşallah inşallah. Kahve içeriz. Ama mekan çok güzelmiş hakikaten.
Evet.
Mekan gerçekten iyiymiş yani. Zevkli bir insan yapmış yani.
Bö- bölge çok güzel Selçuk ya. Bölge burada kalsanız. Akşam burada kalın.
Akşam burada kalamayız abi ya. Akşam başka sefere olacak inşallah.
Yani iki tarafta beş yüz de girdi ya. Hadi bakalım. Şöyle ben de sizi ortalayayım şöyle bari.
Hadi bakalım. Yapsın bir şeyler de.
Ya yapsın. Sen de yapmışlığımız var Selçuk.
Güzel tabii canım. Biz şeyimiz iyi. Oyun geçmişimiz iyi yani.
Aynen aynen.
<laughs>
Daha kaybetmişliğimiz çok azdı galiba seninle.
Evet evet evet. Fena değildi ya gene.
Ya şunu devam ettir daha.
Bak gidene bak.
Bak ya. Vallahi böyle bir şey yok ya. Zaten vereceğim sonuçta. Selçuk ne içeceksiniz? Bakar mısın?
Ben kahve kahve içerim. Bro.
He?
Sorayım, o kahve içer herhalde.
Kahve ısmarlayayım.
Ben bir az şekerli Mehmet Efendi alayım ya size zahmet. Bir tane de Silkat Mor verirsen bana sevinirim. Ne oldu? Üzümler gitti. Hı hı. Şaka yapıyor ya.
Vallahi şaka yapıyorum. Nasıl Girne'de şansı nasıl Selçuk?
Abi yine de
Turnuvalar, geçen turnuva vardı bir yerde.
şey yok şey yok işte bu yirmi altısında bir turnuva var abi, ona gireceğim yüksek ihtimal.
Girdiniz mi turnuvaya?
Şey yirmi dokuzunda. İnşallah. Burada Texas yok değil mi abi?
Var.
Texas Hold'em.
Evet.
Allah Allah. Niye abi reklamlarında ben duymuyorum hiçbir şey?
Biz yapmıyoruz reklam.
Niye yapmıyorsunuz?
Bu ne abi? Hikaye hikaye.
Sen Texas'a şey yapıyorsun.
Ben Texas seviyorum abi ya.
Texas seviyorsun ha.
Seviyorum seviyorum.
Hayır, senin canlı masalarda zaten şansın çok iyi ya.
Evet abi, beni ruletten blacklist yapan ilk adamsın.
Senin rulet, evet sen.
<laughs>
Ama ruletten blacklist yaptım ama ruletten yani yüz doları on beş bin dolar mı yaptın?
Evet abi yani
yüz doları on beş bin dolar bir kere de değil. Kaç defa yaptın yani.
işte abi adı kumar ama ya, ben ne yapayım ya.
Tamam da yani o zamanlar o zamanlar biraz küçük kasinolarda çalışıyorduk.
Müdahale edebileceğim bir şey değil. Senin müdahale edebileceğin.
Yani o ödeme sıkıntıları vardı.
Burada olmaz diyorsun ya. <laughs>
Yok burada ne? Ama tanıdığım en iyi ruletçilerden bir tanesidir yani.
Eyvallah abi. Öyle idik. Bayağıdır.
Şuradan bir beş bin dolar falan yaparsak.
Bayağı, bayağıdır girmedik ya.
Bak be, bak ya.
Biraz ufaltalım bakalım ne olacak abi. Şimdi başlar çalışmaya merak.
Ya şu be- beti bulsan zaten Selçuk.
Evet evet ya. Ya biraz hareketlendirse yükselteceğim abi beti de.
Ha işte. Harek ha işte.
Hiç hareket yok.
Hareketsiz. Böyle bir şey yok ya.
Bak beti düşürünce böyle oluyor işte abi.
Biz şimdi bunu kırk binle yüz bin arası çekiyoruz. Gerisini Selçuk'u makineye baş bırakıp ben uzaklaşacağım. Umarım bu da kırk bine düşmez de direkt yüz bine atar yani. Bak şuraya bak ya.
İnşallah.
Ya şunu atsaydı ya.
Atmaz abi, bize atmıyor. Bize habire şaka yapıyorlar başka.
Sana da atmışlığı var da. Sana da at, at sana da atacak ya.
Var var abi var. Var. Sen daha sigaraya başlamadın mı abi?
Yok daha başlayamadım.
Onu bile beceremedim.
Evet Selçuk.
iki yüz elli alıyorsun abi. Canlanıyor makine yani. Daha ne diyeyim şimdi ona?
Seninki yine biraz çalıştı. Burası hiç çalışmadı ya. Hiç. O kadar da betle oynadın yine de.
Evet. O benden daha şanslıdır ya. Genelde.
Bak be ya Selçuk ya vallahi hiç
Diyorum sana abi şaka yapıyorsun.
sanki bir şey yapacak gibi duruyor ya, lanet olsun ama. Ha?
Hiçbir fikrim yok abi. Gidenleri görüyorsun işte.
Aynen o dedi.
Hadi be oğlum. Şu en azından görseli yakalasın yani.
Yani bir tane bir şey. Hayır, o kadar basıyorsun, sana biraz para vermesi lazım. Yani şöyle rahat rahat oyna.
Hiçbir şey yok abi. Adam akıllı ne gördük? yirmi iki bin gördük ya. O da iki yüz elli bette yani.
He. Ya aç şu yedileri ya.
Vallahi be. Bak be abi.
Hamili yakınımdır ya. Aç şunu ya.
Bak hale bak.
Bak.
Oo, geyiğe sardı vallahi. Hadi be oğlum. Şimdi bak otuz beşte yine alacağım şeye iki yüz elliye. Yine hareketlenmeye başlayacak.
Ya cephane versin de biraz.
Evet evet.
iki yüz elli bile şey yapmadı.
Hiç. Ceset oldu makine.
Şöyle bırakırsan teşekkür ederim.
beş yüze mi alsan Selçuk? Yani iki yüz elli hiçbir şey.
Abi beş yüze de cacık oldu.
beş yüze de can dayanmıyor ki ya.
Yok biraz da otuz beş kırklara çıkarırsa tekrardan yaparım. Teşekkür ederim. Çok yormuşlar makineyi ya.
Yani çok da büyük oyunlar dönüyor buralarda yani.
Yok inanır abi. Baksana abi.
Evet.
İki resmi yan yana koymuyor yani.
Bir ay sonra atıyor ya, buraya bak.
Evet. Biraz sonra tamamlamayı getiriyor falan yani.
Evet. Vallahi ben yirmide bırakırım. İnşallah düşmez oraya da.
Yok yani. yirmide makine değişirim yani. Gerçi bu kadar yedikten sonra biraz kıpırdaması lazım artık ya. Hiç şey yok abi. Yani yoncadan da eser yok.
Hiçbir şey yok, hiçbir şey.
Ha.
Ya iki bin lira veriyor, ne olacak ondan ya.
Hazırlık yapıyordur belki abi. Oo yetmiş beş lira. Severiz. yedi ile başlıyor ya.
Daha yedili, yediliyle hiçbir şey atmıyor ya. Hiçbir şey atmıyor.
Evet. Evet, evet.
Evet Selçuk, benden son iki, son bir, benden bu kadar.
Teşekkür ederim abi.